Ben bir sürü montajını biliyorum. Hangi birini atmış olabilirsin? Tamam. Bunu atmışsın. Bu bambaşka bir şey ya. Bu adam harbi bambaşka bir şey ya. Scream daha mı iyidir? Güldürme beni. Tebessüm ederim. Harbi tebessüm ederim. Ama bu adamı tanımıyorsun kardeşim. Bu adamın kim olduğunu bilmiyorsunuz bence siz.
Wow.
Buna tebessüm ettim işte. Şurada birini öldürdü kanka bak. Öldü biri orada. Biri öldü orada. Ü. Bak Simple'a pikliyor bak. Baksana oğlum, bu nasıl bir piktir ya kanka. Ya sence bu adam... Bak sıfır yirmi beşte açıyorum. İyi izleyin. Oğlum hızlı yani, yavaşta bile hızlı, anladın mı demek istediğimi?
Cadian, who goes in first, is going to feel the effects. xanteres, an angle they've not used just yet, is hoping to catch him off guard. It's so awkward. It's so awkward, Lisborough. But Tizian doesn't care. Two kills just through the smoke of Library.
mister xantares. Ha.
One under.
Öz abim ya. Vallahi öz abim yani. Şu sprey kontrolüne baksana ya.
What the fuck?
Burada çok fazla flash yemişti, hatırlıyorum ben bunu. Canlı canlı izlemiştim ben bunu.
<laughs> What's going on man? Car dead. Amına kodumunun keleşini.
Minnacık bir kafası gözüktü.
Ay
Woxic. Bu adam da normal değil. Çok iyisin be abi ya.
No way, Xanti! That was sick, bro.
Bu da V S abi. Kanka bak bir şey söyleyeceğim. V S'de xanteres neden alır biliyor musun? Baştan onu anlatayım. Simple bir takım oyuncusu, anladın mı? Simple'a mesela üç tane kötü adam ver. üç tane kötü adamla birlikte o takımı bir şekilde taşır, anladın mı? Simple biraz daha oyun kurucu. Yani böyle o shot call'ları veren, nerede ne hamle yapmasını bilen ya da arkadan eninde sonunda oyunu kazandıran. Ama xanteres dediğin adam ya bir v birde iyi yani, anladın mı? bir v birde zaten alamaz ki yani. Bu gayet normal.
Simple I G L. Yani oyunu kazandıracak hamleyi yapan. Xantares entry. Oyunu sokucu. Yani eğriye eğri doğruya doğru, anladın mı? Doğru konuşalım yani. Arada da dağlar kadar fark var. Bir kere bu adam yani oyun sokucu değil ki Simple. Hani önden birileri girir, side kontrolünü alır, Simple bitiricidir yani. Oyunu bitirir eninde sonunda. Xantares oyun sokucudur. Yani arada dağlar kadar fark var. Ama bu V S almıştır. Baksana oğlum yani. Tabi o da sağlam ya. O da boş oyuncu değil ama. Oho. İyi başlamışlar. Hmm. Tabi onun spreyine bir kere oturdum mu? Bu adamın spreyinden kaçılmaz kanka. Bu adam sprey atmaya başladı sırada piki salacaksın hemen. Eli ısınıyor şu an bak. Eli ısınıyor. Lan yavaş yavaş eli ısınıyor. Şu an seriye bağladı. Ba- başladı yani. Seriye başladı mı da böyle. Bir movement kaybetti bak. Bu movement'ı kaybetmeyeydi iyiydi. Çok hızlı ya. Çok hızlı ya. Çok hızlı kanka. Çok korkunç yani gerçekten. Şu adamın karşısına gelmek istemezdim mesela. Abi on beş saniye kısa. Ne bu? Baksana sprey kontrolü oğlum. Ya sence bu bu bak işte bak bu seviyeye gelmek bu işte şey değil yani kanka. Bu yetenek meselesi değil, anladın mı demek istediğimi? Ya, ya pardon yetenek diyorum. Bu çalışmanın verdiği bir şey değil ya. İstediğin kadar çalış. Ya bu seviyeye gelemeyeceksiniz. Bu harbiden yetenek meselesi ya. Bir arkaya bir öne ve her tarafa döndüğünde durmadan kafada yani cross. Yani ne sağında ne solunda, direkt kafada. Ve sprey kontrolü de oraya doğru. Bilmiyorum yani.